Yine ben bugün sizlerle birlikte yine takipçimden gelen bir paranormal olayı okuyacağım. Ben video paylaşmıştım yani biliyorsunuz sizler. Ben okuyacağım şimdi. Bakalım herkes hazır mı korkmaya? Hadi başlayalım. Bir defa evde yalnızdım. Birden kapı çaldı. Kapıyı açtım. Hiç kimse yoktu. Bana bir şey sorardın. Kim olsa sorardın, cevap vermezlerdi. Yani direkt atmamalısın. Kötü birisi olabilir, sana saldırabilirdi. Neyse. Ne diye? Arkamı döndüğümde pencerede bir el gördüm. Hördü yazmış galiba, gördü. Annemi aradım, geldiler ve güvenlik kameramına kontrol ettiler. Yüzü görünmüyordu ama elinde balta vardı. Ananı şu an tüylerim diken diken. Bu ne oğlum? Lan harbiden son yani videoyu gece çekiyorum. Tüylerim diken diken. Umarım bu yazdığım bir korkudur, sebebi çok korkunç değil mi? Mesela, mesela böyle arkanı dönüyorsun, bir el görüyorsun. Güvenlik kameramanlarına bakıyorsun. Abi bu seriye devam etmek istemiyorum artık. Fena korkunç. Zaten ikinci bölümü. Bu arada Azerbaycanlı kardeşimiz yazdığın için teşekkürler. Azerbaycan'a selamlar. Sizin de varsa bu videoma bakın, tam şu videoma tam şu videoma korkunç anılarınızı yorumlar kısmına yazın. Bölümüne yazın. Ben okuyacağım, söz. Okumazsam adam değilim lan. Videoyu kapatıyorum. Çok korktum lan.